<gasps>
Sen bana tükürdün.
Ve elması aldım. Gerçek parayla elmas aldım.
Bir daha oluyor ya, numara yapma be.
Satıyorum arkadaşlar.
Sat sat. Hadi sat.
O, bağlamayı da bilmiyorum ama. P K X D başlıyor. Bugün böyle bir giriş yapmak istedim. Neden bilmiyorum. Bugün sizden gelen görevler tam tamına yirmi dördüncü bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Tabii ki buralara sizlerin desteği sayesinde geldim. Hepinize teşekkür ediyorum. Tamam. E, alırsanız mikrofonu. Şöyle. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve evet biliyorsunuz yirmi dördüncü bölüme kadar geldik ve siz beğendiğiniz sürece bu seri devam edecek arkadaşlar. Neyse evet, şimdi birinci görevimizle hemen başlıyoruz. Görev kartopuna kışkırtma yap, ceza soyadını söyle. <laughs> Çok korkunç bir görev. Evet, o zaman görev yapmak zorunda olduğum için arkadaşlar e, <laughs> ya bu kartopu özür dilerim. Kartopu.
Merhaba.
Merhaba canım benim.
Ay Özgü ya.
Ya.
Sen beni neden çıkarmıyor?
Ya fırsat bulamıyorum ki aşkım.
Ama sen Maya'yı çıkarıyor, Vesile'yi çıkarıyor, beni çıkarmıyor.
Oh, çıkarmıyor seni.
Evet, neden?
Ya kartopu çok saf ben bunu nasıl kaçırdım?
Neden ama Özgü?
Ee, şey kartopu. Çok çok üzgünüm oğlum.
Efendim Özgü. Ne oldu?
Kız mıydın sen kızım?
Kızım ben Özgü.
Tamam. Çok özür dilerim.
Oğlana mı benziyorum?
Ee, evet.
Ne? Ben oğlana benziyor?
Evet.
Gerçekten. Ay. İnanamıyorum Özgü.
Çok özür dilerim.
Benden özür diliyor.
Hmm, hayır.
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 Dilemiyor.
Ee, evet.
Aa, inanamıyor Özgü ben.
Ee, kartopu.
Ben Özgü, benim bu kıyafetleri çıkarır mısın?
Ee, hayır.
Çıkar Özgü.
Ee, hayır maalesef.
Özgü ne yapıyorsun Özgü? Ne yaptın Özgü ya? Ne yaptın sen? Düştük biz.
Ee, evet.
Özgü böyle yapma ama.
Yani.
Beni geri sepetime koy ya.
<laughs>
Pişman oldum ya.
Bir daha çıkmayı istemeyecek ben.
<laughs>
Beni sepetime koyak mısın?
Ee, kız, sen kızdın değil mi?
Koy beni sepete. Ben kız Özgü.
Hadi güle güle.
Senle de küs Özgü. Özgü beni burada bıraktı.
<laughs> Düştün mü?
Düştüm Özgü. Her yerim mosmor.
Neyse.
Ne oldu?
Hadi görüşürüz.
Ne görüşürüz?
Bekle, seni e,
Ne bekle Özgü?
e, bir şey yapmam gerekiyor.
Ne yapacak sen beni?
Çok özür dilerim. <gasps>
Sen bana tükürdün. Öyle olsun Özgü. Beni geri koy. Ben çok üzüldüm. Ben boşluğa geri atlayacak.
Ya. Ne?
Ben artık senin sepetinde durmak istemiyorum.
Ne?
Ben durmak istemiyorum senin sepetinde.
Ne?
Koy beni Özgü.
Sepetimde neymiş?
Koy Özgü.
Anlaşılmıyor dediklerim be. Bir kere de R'leri söyleyebil. R'leri söyleyemeyen.
Sen benimle dalga geçiyor. Öyle olsun.
Ya.
Tamam. Tamam peki.
Ama kardeşim şey.
Peki tamam.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hatta görüşmeyelim.
Hadi bay bay.
Beni geri sepetime koy.
Ee, orada kaldı herhalde. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ya ama arkadaşlar ya. Kartopu benim en sevdiğim pet ya. Neden böyle yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Benim hayattaki en sevdiğim petim kartopu. İkinci olarak da Maya'yı seviyorum. Ama Maya'yı sevdiğimi ona asla söylemiyorum. Çünkü beni kullanıyor arkadaşlar. Sevdiğimi duyduğu zaman. İkinci göreve geçelim. Petlerinin hepsini say. Sonra Maya'ya bir sayı söylemesini iste. Daha sonra Crazy Run'da kostümsüz bir şekilde yarış. Birinci olamazsan Maya'nın söylediği sayıya denk gelen petini sat. Maya'cığım merhaba.
Merhaba. Ay bugün ne yapacağız Özgü? Özgü ya başıma sepette neler geldi biliyor musun Özgü?
Yok bilmiyorum. Sen onu kendine sakla.
Ay Leydi ne yaptı biliyor musun? Bak anlatayım, sen çok merak ettin. Biliyor musun bak ben sepete gittim.
Maya!
Ondan sonra ne oldu?
Maya. Bunu sakla.
Tamam.
Dedikodu videosunda anlat.
Dedikodu mu? Ne dedikodu videosu mu var? Ne? Hangisiydi o? Ben kaçırdım onu ya.
Şaka yaptım.
Hangisiydi o?
Maya sen sus diye şaka yaptım.
Ha. Ne oldu?
Aa Leydi? Bir dakika.
Ne? Ne? Bakayım. Nerede?
Leydi? <laughs>
Aa! Ay Özgü. Ne yapıyorsunuz?
Leydi İşin var burada?
Allah kahretmesin. Senin burada ne işin var be?
Aa,
Asıl senin burada ne işin var? Ben var ya Neşeli'yi doldurdum doldurdum artık Maya'dan nefret ediyor biliyor musun?
Aa neden böyle bir şey yaptın Leydi?
Çünkü Maya'nın yaptıklarını söyledim canım. Başka hiçbir şey söylememe gerek kalmadı. Neşeli de Maya'ya küstü.
Ne yaptı? Ne yaptı ki?
Evet Özgü ya. Küstü biliyor musun? Ben bir de hamileyim ya.
Tamam.
Hani benim bebeğim var ya.
Neyse Leydi'cim, ne yaptı ki Maya?
Neyse canım neyse Maya sana anlatsın. Hadi siz devam edin. Ben öyle dolaşıyorum buralarda.
Sen nasıl çıktın sepetten?
Ay Özgücüm ya geç bunları Allah aşkına artık çıkabiliyoruz. Profesyonelleştik. Hadi hadi. O ilk pet senin için canım.
Neyse hadi görüşürüz. Ya tamam.
Tamam gidin gidin.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ne yaptın Maya?
Ya Özgü ya. Ne ne yapacağım ya? Sen o günkü videoyu izlemedin mi?
Hangi videoyu?
Yok bir şey yapmadım ya. Öyle diyor. Aman boş ver. Hadi.
Sen Lady ile seni baş başa bıraktığım olanını diyorsun değil mi?
Yok be. Ne alakası var Özgü?
Onu diyorsun.
Biliyor muydun?
Evet.
Ha, onu diyorum. Ne oldu? Özgü.
Aslında yarım yamalak biliyordum. Bana şaka yaptığınızı düşünmüştüm. Ta ki Lady söyleyene kadar.
Şaka yaptık ama. Şaka yaptık Özgü, o şakaydı.
Ee, e, şaka değilmiş bu arada. Onu da sonradan öğrendim.
Ya değildi evet.
<laughs> Ya sen ne kadar yalancı birisin ya.
Evet evet değil. Ya Özgü ya ne yapayım? Ne oldu Özgü, buraya niye geldin? Ben niye buradayım ya? Sen kendin yarış be.
Şimdi
Niye beni peşinden sürüklüyorsun?
seninle sonra görüşeceğiz de.
Kucağına al bari, kucağına, hamileyim ben.
Maya.
Pislik.
Maya bir ile kırk yedi arasında bir sayı söyle.
bir ile kırk yedi.
Evet.
Tamam. elli üç.
Seni bekleyemeyeceğim.
Özgü.
Gelmiyorsun.
Koşuyorum ben ama.
Ne yapayım, gelmiyorsun.
Özgü. Ben ama var ya çok yoruluyorum ha. Senin ekranın kasıyor Özgü.
Geçmiş olsun. bir ile kırk yedi arasında.
Niye böyle oldu şimdi ya?
bir ile kırk yedi arasında bir sayı söyle.
elli üç.
<laughs> bir ile kırk yedi arası diyorum.
Ne oldu?
Gerizekalı Maya.
altmış dört.
bir ile kırk yedi arasında sayılarımı bilmiyorsun. Sayı kurtu musun?
doksan sekiz.
Sayı kurtu musun Maya?
Özgü, uzun süre boyunca okula göndermezsen böyle olur.
bir ile kırk yedi arası diyorum ya.
Unuttum be. Ha bir ile kırk yedi değil mi? kırk yedi mi desem acaba?
Yok annemle babam.
Annen.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ne oldu? Baban mı? Yanlış mı söyledim? Baban mıydı?
Birinci olduk, tamam artık bir sayı söylemene gerek yok.
Ha birinci olduk. Niye ya?
Ne?
Yo birinci olduk. Özgü. Özgü Yo, hayalet olarak mı birinci oldu acaba?
Evet.
Yok be, o birinci olup evine koşmuş.
Ne diyorsun Maya?
Evine koşmuş. Bak yok ki.
Kime mi?
Zeynep oyunda T V'yi bul hadi. Nerede?
Burada işte.
Bak. Tebrikler desene o zaman. Çok ayıp.
Gitti.
Çok ayıp. Tebrik eder insan.
Tebrikler. Hadi bana bir ile kırk yedi arası bir şey söyle.
Tamam. Söyleyeyim mi? Bak ben çok güzel söylerim ha.
Söyle hadi.
Ucu bana mı dokunuyor Özgü?
Belki.
Ona göre söyleyeceğim de.
Ee, kırk yedi üzerinden bir ihtimal sana dokunuyor.
Ha? Bu ne videosu Özgü?
Söyleyemem.
Görev ve ceza mı bu?
Söyleyemem.
Sizden gelen görevler mi?
Söyleyemem.
Dedikodu ne Özgü? Onu söylesene.
O şaka yapmıştım Maya, niye öyle bir şey yapayım?
Ha.
Şaka yaptım canım.
Şaka yap.
Çok sağ ol. Şaka yaptım.
Benimle bir gün mü bu? Aa, benimle bir gün.
Evet.
Tamam, söyleyeyim. Bana o kadar kağıt çiçek alacaksın değil mi?
Evet.
Söyleyeyim mi? Balon mu alacaksın yoksa?
Hayır. bir ile kırk yedi arasında bir şey söyle.
Tamam. Söyleyeyim. on üç. Ay dur dur.
Evet.
on üçe uğursuz diyorlar ya.
on üç dedin.
Aa! Nereye açtın? Hayır, on üçe uğursuz diyorlar.
Hayır canım, on üçüncü on üçüncü kişiye şu gözlüğü takacağım, o yüzden dedim.
Uğursuzmuş on üç ama. Ha tamam. Yok be. Çok uğurlu. Hı.
Sen de öyle diyorsun yani.
He tamam.
Öyle diyorsun ya, ben giydireceğim senin dediğine göre.
Ha tamam.
Söyle bakayım kaç?
on üç on üç.
dört, sekiz, on iki, on üç.
Ne oldu? Aa! Özgü! Dur bir. Ben on ikinci sıradaymışım biliyor musun?
Bir dakika.
Ay!
Oo!
Çok korktum ya.
Yok artık.
Özgü ya, ya on iki deseydim ha? Ne olacaktı?
Sonradan değiştiriyordun zaten.
Sen ne kadar düşüncesiz bir insansın Özgü ya.
E hadi.
Ya on iki deseydim ben. Ay.
Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp.
Tamam hadi sen. Tamam, duygusal konuşmanı yap hadi.
Tıp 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 tıp. Atcım.
At mı?
Sus.
Kız adı da kuymuş.
Mayıs.
Neyse tamam.
Atcım. Seninle bugüne kadar çok güzel günlerimiz olmadı.
Yok olmadı. Evet olmadı.
Susmaya. Bugüne kadar seni hiç görmedim.
Görmedik evet.
<laughs> Maya sus.
Tamam.
İlk defa yumurtadan çıktın ama hiç konuşmadın.
Evet çıkarsaydın konuşacaktı belki de.
Şu anda öğütülmeye gideceksin ben seni sattıktan sonra.
Evet ya yazık, nasıl kısatıyorsun?
yüzde elli ihtimalle başkasının yumurtasından çıkacaksın ama büyük ihtimal öğütüleceksin.
Belki de konuşuyordur Özgü. Sen konuşan bir petini satıyorsun ha. Belki de öyle en sevilen en popüler pet bu olacaktı.
Maya!
Tamam ya.
Atcım. Görüş.
Özgü şuna atcım deme ya.
<laughs> Niye Maya?
At de bari.
Sus.
Atçık de.
<laughs> Atcım. Seni çok seviyorum.
Atçık de atçık.
Ya sus!
Tamam.
Atcım.
Özgü ne? Özgü neyini ağlıyorsun ya?
Tamam dur.
Kameralara oynuyorsun Özgü. Özgü satma Hadi.
Atcım görüşürüz. Aman o kadar da önemli değil ya.
Hadi güle güle.
Neyse. Hmm.
Tamam hadi. E ben de yanında olayım.
Neyse hadi görüşürüz.
Yok ben de olayım. Ne olur be.
Mayacığım.
Vallahi bir daha çıkardığında konuşmam ha.
Ya Rabbi şükür.
Ne?
Bir şükür.
Susarım ha.
Şükürler olsun.
Şükürler mi olsun?
Tabii ki. Görüşürüz.
Ben susuyorum diyorum.
Evet. Bay bay.
Tamam susarım, hiç konuşmam.
Amin. Bay bay.
Ya of ya.
Ne oldu Maya?
Üzüldüm ben.
Ya bak üzüldüm. Neyse. Hadi görüşürüz.
Ben üzülünce aynı bebeğim de görüyor.
Ya Maya.
Ne oldu?
Her videoda diyorsun ben üzülünce bebeğim üzülüyor. Üzülme. Üzülme kardeşim, üzül diye kim sana söylüyor. Neyse bay bay.
Ya tamam ya.
Oh be. Ay arkadaşlar bu, bu zaten çekilmiyor. Daha hamile hali hiç çekilmiyor. Neyse görev üç. Özgünün görevi. Görev gerçek parayla elmas al, ceza bir pet al, iki tane pet al. Ne? Gerçek parayla mı? Yok artık, ilk defa gerçek parayla elmas alacağım arkadaşlar. Bir saniye, yok artık. Gerçek parayla elmas alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yakın zamanda elmaslarım yatacağı için zaten, yani bir iki güne yatacağı için ben ucuzundan almak istiyorum. Yani az olanından almak istiyorum. dört yüz elmas yeter. altı binlik de güzel bir teklifmiş ama zaten yakında olacak. O yüzden almama gerek yok. Çünkü alacak bir şey de kalmadı zaten. dört yüz elmas şu anlık yeter. İdare edebilirim. O yüzden şu anda alıyorum. Ve elması aldım. Sanırım arkadaşlar ve <gasps> hayatımda ilk defa gerçek parayla elmas aldım. İnanmıyorum arkadaşlar. Ve dört yüz elmasım oldu. Maya bunu görmesin. Umarım Maya ile ilgili bir görev çıkmaz daha fazla. Gerçekten arkadaşlar istemiyorum görmesini. Evet, Özgün'ün görevi on altıncı sıradaki petini sat, ceza on iki binlik yumurtadan dört tane aç, çıkan dört petin ismine Maya koy ve o petleri sat. Bravo, gerçekten alkışlıyorum arkadaşımıza. Şimdi e, param yok o kadar. E, şimdi biraz daha almak istemiyorum. Çok yakında yatacak zaten. on altıncı sıradaki petimi satacağım. dört, sekiz, on iki. Oh, Maya denk geliyormuş. ona. Lady! Lady! Aa! Lady'ye haber vereyim bari. Lady!
Ay merhaba Özgü ya.
Seni sat.
Şükür çıkardım beni.
Lady!
Ne oldu?
Şşş, tup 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 tup.
Ne oldu be?
Seni satmak zorundayım.
Ne? Bir dakika. Bir dakika ya. Özgü sen ne yaptığının farkında mısın?
Görev ceza videosu Lady.
Özgücüm dandik bir görev için ya laf aramızda ama yani değer mi Özgü be?
Lady seni çok seviyorum. Beni asla unutma, tamam mı? Üç günde öğütülecek.
Özgü sen bana şaka mı yapıyorsun?
Hayır, üç gün içinde öğütüleceksin. Yüzde elli ihtimalle öğütülemezsen, kalırsan orada aralıkta yeniden başka birinde doğacaksın.
Ne diyorsun Özgü sen ya?
Hadi görüşürüz.
Bir dakika ya dur. Ya bari satma Özgü. Ne olur ya. Cezası neydi onu uygula bari.
Canım, param yok o kadar.
Para alsana Özgücüm, hiç düşündün mü para almayı?
İyi de Leydi iki gün sonra yatacak, ben niye alayım?
Allah seni bildiği gibi. İnşallah var ya Neşeli senin ağzını burnunu kırar. Bu kadar dua ediyorum sana ha.
Aa, aa Leydi ya.
Seni de tanımış oldum Özgü.
Leydi.
Tanımış oldum. Dandik bir görev için sen benden mi vazgeçiyorsun ha?
Leydi çok özür dilerim kızım, seni çok özleyeceğim. Beni asla unutma, öğüteceğin yerde.
Allah seni kahretmesin. Bir de ağlıyor ya.
Kızım öğütül.
Para alsana lan.
Sus bir sus. Öğütüleceğin yerde beni unutma.
Allah seni bildiği gibi yapsın değil mi?
Leydi.
Bir de ağlıyor ya.
Satıyorum arkadaşlar.
Numara yapma be. Sat sat. Hadi sat.
O... Arkadaşlar sattım. Arkadaşlar sattım. Şu anda Lady'yi sattım. Çok ciddi ciddi sattım. Gördüğünüz gibi Lady yok. Hatta atlatmadan size sondan başa doğru göstereceğim. Şu şekilde bakar mısınız? Lady yok. <gasps> Lady. <laughs> İnanmıyorum Lady. <laughs> Ya aslında basmak istememiştim ya. Gerçekten düşünüyordum. Gerçekten basmak istememiştim. Yanlışlıkla bastım. Gerçekten şöyle oldu. Üstüne doğru ya. Of ya. Öbür göreve geçmek istiyorum. Lady'yi kurtarabilir miyim bilmiyorum. Üç gün içinde öğütülecek kurtaramazsam. Maya bir istisnaydı yani. Robot Maya'dan nefret etmişti de öyle kurtarabilmiştim ama Lady'yi kurtarabileceğimi sanmıyorum arkadaşlar. Bir ara kurtarma operasyonu yaparız belki. Onu kurtarmak istiyorum çünkü ama alabilir miyiz bilmiyorum. Görev başına başörtü ört, ceza Maya'yı canlandıran kişinin gerçek sesiyle konuşsun. Kameraman lütfen yap. Konuşmak ister mi arkadaşlar? Ablam bilmiyorum. Ee, eğer isterse e, <laughs> başörtü örteceğim. İstemezse. Ee, abla.
Merhaba. Efendim canım. Ne oldu?
<laughs> Yok, video için demiyorum.
Niye?
Sen normal sesini kullanır mısın? Görev cezadayım da.
Yok.
Kullanacak mısın?
Hayır.
Gerçekten mi?
Yok yok.
Abla normal sesini de kullan.
Yok Özgü.
Lütfen abla.
Kullanmayacağım.
Abla bekle, görev ne biliyor musun?
Ne?
Başına başörtü tak. <laughs>
Başörtü mü örteceğim?
Ya.
Aa!
Abla yakışıyor mu sana hiç böyle davranışlar ya?
Çok yakışıyor bence.
Abla.
Aa! Hadi tak Özgü.
Ablacığım.
Ben de göreyim.
Gerçekten gerçekten gıcık olmaya başladım sana abla.
Ben de göreceğim ya.
Gerçek hayatta da gıcık oluyorum artık Sana pislik.
Özgü ya, sepette Leydi yok. Ne oldu ona? Ne oldu be? Ne oldu?
Leydi'yi sattım.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Abla hayır ya.
Şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum.
Sattın mı?
Evet.
Vay ya, senden her şey beklenir o.
Bak göstereyim mi? Yok. Bak.
Ne kadar da mutlusun.
Hayır.
Çok mutlusun ya.
Ya.
Neyse sana ters davranmayayım, sen beni de satarsın ha.
Abla gerçek adını söyleyeyim mi?
Yok.
Söylemeyeyim mi?
Söyleme.
Ya söyleyeyim mi?
Hayır.
Abla.
İstemiyorum.
Gerçek sesimi konuş.
Hadi başörtü getirin. Ekip başörtü.
Yani sen de ekiptensin. Sana ne oluyor?
Olsun. Hadi arkadaşlar başörtü getirin Özgü. Sihir yap Özgü.
Kaç yaşında olduğunu söyle bari.
Hayır.
Gıcık ya.
Söylemeyeceğim.
Gerçekten de gıcık olmaya başladım sana.
Hı. Hadi.
Hüymiş. Ve başörtümüz gelsin. Evet. Bu ne? Ha, yok mu başörtü? Arkadaşlar bana başörtü diye bunu getirmişler ya. Pembe Atatürk'te bir şey bu ya. <laughs> Ne bu ya? Başört yok mu? Ha. Yokmuş arkadaşlar başörtü ya. Aileden başörtü takan biri olmadığı için yani <laughs> başörtüye benzer en fazla bunu bulabilmişler. Hatta almışsınız. Ben de böyle bir şey yoktu. Arkadaşlar bu benim başörtü biraz yarım oldu. Bağlamayı da bilmiyorum ama elimden geldiğince bağlayacağım. Evet şu anda... <laughs> Ay beni bir bunalım bastı. Evet benim başörtüm biraz yarım oldu ama e, oldu sayılır. Hah, son halim bu arkadaşlar. Bana başörtü diye bunu getirdiler. Benim başörtüm biraz yarım oldu ama evimizde başörtü kullanan biri olmadığı için bunu göstermek zorunda kaldım. Ah abla ah! Maya abla ah! Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.
Sence koyarlar mı?
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Koyarlar bence.
Size hoşçakalın.